Peki şu ne olurdu? Ben her sabah bu kahvaltıyı ederim. Şu, e, öğlenleyin şu yemeği yerim. Bu da geniş zaman olur. Bak bütün zamanları kapsar. Biri şimdiki zamandı. Yor. Biri geçmiş zamandı. Biri duyduğumuz, biri de efendim öğrendiğimiz. Peki gelecek zaman ecekacak. İleride daha olmadı. İstikbalde bir gün de olacak. Bir gün olacak. Peki şu ne demek? Bu her zaman yaptığım bir şey. Bir ritüel, bir alışkanlık, mutat, bir adet anlamına gelir. Hocam dilek kipleri neler? Şey, dilek kipleri neler? Onlar da şunlar. Bunu öğrenci şöyle kodluyor. Gişe diye kodlamış. Gişe. Ne bunlar? Gereklilik. Başka? İstek. Başka? Şart. Başka? Emir. Hocam bunların ekine bak, bunların ekini basit. Gereklilik melimalı. Melimalı. İstek. İstek de E A. Bak sakın şartla karıştırma. Şart ise S sağdır. Emir ne hocam? Emirin müstakil bir eki yoktur. Eksizdir genellikle. Bakınız görelim. Ben dedim ki bir fiil söyleyin bana şimdi. Efendim? Peki o da olur. Sızmak dedim değil mi? Sızmak. Sızmak. Ben bunu haber kiplerinden yani şunlardan biriyle çekimleyeyim. Hocam yüreğimden kan sızıyor. Sızıyor. Peki sen sızsan ne olur? Sızıyorum olur hocam. Peki ben şey sen sızıyorum. Sızıyor. Sızıyorsun. Sızıyor. O sızıyor. Sızıyoruz. Sızıyorsunuz. Sızıyorlar. Yani şu ne olur? Ek yok. Yani değişen bir şey yok. Çekimledik. Aynı şekilde bunda da çekimleyebilirsin. Sızarım, sızarsın, sızarız, sızarsınız, sızarlar. Sızacak şey, sızacağım, sızacaksın, efendime söyleyeyim sızacak, sızacağız, sızacaksın, sızacaklar, sızacaktı, sızacaksın, sızacaktı. Şey, sızacak, sızacağız, sızacaksınız, sızacaklar. Yani nasıl çekimlersen çekimle. Mantık aynı. Burada bir problem yok. Bunu yapar öğrenci. Hatta bununla da çekimleyelim. Bu da, bu sefer de farklı bir şeyle. Gereklilik yapalım. Sen bu kitabı Okumalısın. Okumalısın kim? Kökü bul önce oku. Ne yapmalısın? Okumalı. Gereklilik. Bak bir gerekliliği arz ediyor sana. Okumalısın. Okumalısın kim? E sen okumalısın. Sen ikinci teklik. İkinci teklik iyelik değil mi bu? Kafanı kırarım. Şahıs, şahıs. Fiile gelen eke şahıs denir. Sakın unutma. Karıştırma. Çünkü başına benim getir ya da senin getir. Getir herhangi birini. Okumalısın. Senin okumalısın olur mu? Benim okumalısın olur mu? Hayır. Bu, bu kelimeler senin, benim, bizim, onun iyeliklerin başına gelir. Unutma. Evimin başına gelir. Evinin başına gelir. Evin. Bunlara gelmez. Peki hocam istek? Ya şu kitabı okuyayım. Okuyayım. Kökün ekine köküne ayır. Okumak. Y kaynaştırma. Niye? Bak iki tane ünlü arasına gelmiş. A, E şarttı. Im da birinci teklik şahıs. Bak iki tane ünlü arasına Y gelmiş. Bu kaynaştırma işte. Kaynaştırma. A ne peki burada? A'nın işlevi de şu. İstek kipi. İstek. Okuyayım. Yani okumayı arzu ediyor. İstiyor. Değil mi? Okuyayım. Okuyasın. Sen bunu okuyasın. Okuyasın. Okumanı istiyorum manasında. E A nedir? İstektir. Ama şart olsa bu kitabı okusam, bu kitabı okusan, bu kitabı okusa, bu kitabı okusak, bu kitabı okusanız, siz okusanız, bu kitabı okusalar. Değil mi? Bu sefer de şart yaptık. Emir, oku. Kim? Sen oku. Emir. Oku kim? Sen. Yani bu şekilde oku dediğimde sen. Okusun. Kim? O okusun. Yani şu ikisine emir verebiliyorsun. Okusunlar. Kim? Onlar okusun. Bak hala emir veriyorsun. Ama kendine veremiyorsun emir. Kendine birinci tekliğe ve birinci çokluğa emir veremiyorsun. Niye? Kendine niye emir veresin ki? Senin zaten iradendedir. Ya yaparsın yapmazsın. Emir başkasına verilir. Vur, as, kes, kır. Kim? Sen. Anlatabildik mi? Bunlar kişi ekiydi. Bakın şuraya koyduklarımda kişi ekiydi. Demin dedim ya. Kişi ekleri yani şahıs ekleri fiile gelir. Fiile. Fiile gelir. İsme ne yapmaz? Gelmez abi. İsme gelenler iyelik. Bunu görmüş olduk. Gelelim şimdi şunların karıştığı yere. Bak şimdi ben sana dedim ki Bu çocuk, bu çocuk her soruyu bilir. Sen dedin ki, aa hocam bakın, bak bilir, geniş zaman. Kim? O. Üçüncü teklik. Tamam hocam sıkıntı yok, öğrendim. Peki öğrendim mi? Bilirkişi raporu bugün açıklandı. Peki açıklandı. Burada da bilir diyor. Hangisi zaman eki? Hangisi ki peki? E, hocam iki tane olamaz. Olamaz efendi, olamaz. Bak bu bilir kişi, kişi isim. Nasıl kişi? Bilir kişi. Sıfat olmuş. Niye? Bir ismin önünde. Bir kelime kiminle muhatap olursa ona göre bir vasıf alır. Bak zamanla da kaynaşıp bilir kişi tek başına bitişik yazılan bir isim olmuş. Açıklandı. Buranın yüklemi budur. Bunu ekine köküne ayıracağız. Açıklamaktan açıklandı. D geçmiş zaman, I üçüncü teklik. Bilir kişi burada artık zaman anlamında değil. Yani ne? Çekim eki olan ir değil bu. Artık yapım eki haline gelmiş. Çünkü anlam değişmiş. Bilir kişi. Başka örnek var mı hocam? Ya olmaz mı? Ben sana dedim ki çalar saat bugün sabah sekizde çalar. Buradaki çalar ne? Fiil. Çalma eylemi. Evet. Peki buradaki ne? Buradaki fiil değil artık. Buradaki zaman eki değil. Geniş zaman filan değil. Ne bu? Bu şu. İsmin önünde mi? Evet. İsimle mi muhatap? Evet. O zaman sıfat. Çünkü sor bakalım. Nasıl saat? Çalar saat. Aldın mı cevabını? Aldın. O zaman bu nedir? Bu efendim sıfattır. Sıfat. İsmin önünde. Peki hocam bu ekler karışmayacak mı? Karışmayacak. Bunlara sıfat fiil eki diyorlar. İleriki derslerde göreceksiniz. Mesela diyelim ki adam olacak çocuk. Adam olacak çocuk gözünden belli olur. Adam olacak çocuk. Gözünden belli olur. Yazdım. Peki buradaki olacağı sen ne diyeceksin? Gelecek zaman mı? Hayır. Niye? Bak çocuğun önünde çocuk isim. Nasıl çocuk diye sorduğun zaman ne cevabını alıyorsun? Adam olmak diye bir deyim olduğu için adam olacak çocuk. Nasıl çocuk? Adam olacak. Sıfat. Ama desem ki bu çocuk bir gün adam olacak. Ne oldu burada? İşte burada gelecek zaman anlamı var. Değil mi? Asıl burada gelecek zaman anlamı var. Çünkü artık Artık bir ismin önünde değil. Artık bir isimle muhatap değil. Dolayısıyla buna ne diyeceksin? Buna sen kip eki diyeceksin. Gelecek zaman eki diyeceksin. Oysa buna ne yaparsın diyemezsin. Burada sıfat fiil eki. Sıfat olmuş. Nasıl çocuk? Adam olacak. Hocam anlamanın başka yolu var mı? Var. Şimdi şurada gördüğün idi var ya, yerine göre t t diye de okunuyor. Şu eki eylemdeki t t. Bunu getirip kelimeye dene. Oluyorsa efendim kip ekidir. Yani zaman ekidir. Olmuyorsa sıfattır artık o. Deneyelim. Bu çocuk her soruyu doğru bilirdi. Bilirdi oldu mu? Oldu. Doğru bilirdi. Tamam, bu artık ne ki? Geniş zaman anlamında sıkıntı yok. Ama şuna bak. Bilirdi kişi raporu bugün açıklandı. Bilirdi kişi. Olmadı. Çiz. Bu kip değil. Çalar saat bugün saat sekizde çalar. Çalardı saat bugün saat sekizde çalar. Ne kadar saçma oldu. Peki şöyle yap. Çalar saat bugün sabah sekizde çalacak. Çalar idi. Çalar imiş. Çalar imiş. Çalardı oldu mu? Oldu. Çok güzel oldu.